Tabii ki haklı yani. Haklı tabii ki yani. Hak verildiği zaman kişi kendi, yani herkes öyle yani. Kendi hakkını aldığı zaman çalışır yani. Haksız bir yere çalışma olmaz. Tabii yetişik yetişik, sıkıntı yok şu an yani. Her şey normal döndü. Ama daha da iyi olabilir yani. Metro ile geldim, metro ile geldim. Şu an iyiyim yani. Dakikalarda şaşma yok. Şu an her şey normal.
Yaşadık tabii yani birkaç gün baya baya trafik çok sıkıştı. Ama işe gidenler geç kaldılar. Bayağı yani etkisi oldu. Bugün gayet güzel. Gayet iyi, rahat yani.
Bugün rahatladık, evet bugün. Yetiştik şükür. Yetiştik şükür.